Üç büyüklerimiz Avrupa yolculuklarına devam ediyor. Beşiktaş Frankfurt'u konuk ederken Fenerbahçe ve Galatasaray Twente ve Rigas Skola deplasmanına çıkıyor. Peki sahada nasıl bir oynanacak? Üç büyükleri neler bekliyor? Temsilcilerimizin ikinci hafta Avrupa maçlarının ön değerlendirmelerini yaptığımız Kısa Paslar videosu hazırsanız başlıyor. Geçen hafta paok'u evinde üç bir mağlup eden Galatasaray'la başlayalım. Cimbom UEFA Avrupa Ligi'nde Letonya temsilcisi Rigas Skola deplasmanına üç puan için çıkacak. Sarı Kırmızılar paok maçından moralle ayrılsa da son Kasımpaşa maçında yaşadıkları şoku üstlerinden atmak istiyorlar. Ayrıca Osimhen'in Kasımpaşa maçında sakatlanarak oyundan çıkması da camiada canları sıkan başka bir nokta. Rigas Skola ise Letonya futbolunun istikrarlı takımlarından biri olarak Avrupa arenasında yer alıyor. Takım özellikle savunma anlamında disiplinli bir görüntü çiziyor. Bu sezon çıktıkları otuz maçta sadece yirmi iki gol yediler ki bu Letonya Ligi'nin en düşük rakamlarından biri. Ancak hücumda yaratıcı oyuncu eksikliği dikkat çekiyor. Sezon boyunca sadece otuz sekiz gol atabildiler. Yani maç başına ortalama bir nokta yirmi altı gol bulabiliyorlar. Rigas Skola'nın dizilişi genellikle dört iki üç bir şeklinde. Savunmayı sağlam tutup kontra ataklarla etkili olmaya çalışıyorlar. Sezonu kapatan İsmail Diomande ile Emerson'un forma giyemeyecek olması Rigas Skola'nın hem savunmada hem de hücumda ciddi zafiyetler yaşamasına yol açabilir. Bu eksiklikler Galatasaray'ın özellikle set oyunlarında baskı kurma şansını arttıracaktır. Sarı Kırmızıların bu maçta dört iki üç bir dizilişiyle sahaya çıkması bekleniyor. Icardi'nin ileri uçta tek forvet olarak görev alacağı bu düzende Mertens, Barış Alper ve Yunus Akgün üçlüsünün hücum hattında görev alması oldukça muhtemel. Son maçta dinlendirilen Torreira'nın görev alması temsilcimizin oyun temposunu kontrol etmesine yardımcı olabilir. Torreira'nın savunma katkısı ve Sara'nın oyun yönlendirmesi özellikle rakibin derin savunmasına karşı etkili bir plan olacaktır. Galatasaray'ın hücumda hızlı kanat oyuncuları ve merkezdeki pas oyununa dayalı yapısıyla rakibin kompakt savunmasını açması gerekecek. Özellikle Icardi'nin bitiriciliği Galatasaray'ın bu tür kilitli maçları çözmesinde önemli bir etken. Rigas Skola disiplinli bir savunma anlayışına sahip olmasına rağmen hücumda zorlanan bir ekip. Özellikle sakatlıklar ve dar rotasyon nedeniyle bu maçta bekledikleri performansı sergilemekte zorluk çekebilirler. Letonya temsilcisinin en büyük zayıf noktalarından biri savunmada derin bir hat kurarken rakip baskısına karşı top çıkarma konusunda yaşadığı sıkıntılar. Galatasaray'ın yüksek presli rakibi hataya zorlayarak topu kazandığı anlarda hızlı hücumlarla sonuca gitme şansı yüksek. Savunmada eksik isimlerle sahaya çıkacak olan Rigas Skola'nın Galatasaray'ın hücum hattına karşı direnç göstermekte zorlanması muhtemel. Cimbom erken bir gol bulduğu takdirde maçı kendi lehine rahatlıkla çevirebilir. Bununla birlikte deplasmanda oynayacakları bu karşılaşmada Galatasaray'ın savunmada dikkatli olup rakibin hızlı çıkışlarına karşı hazırlıklı olması kritik olacak. Gelelim Fenerbahçe'ye. Sarı lacivertler UEFA Avrupa Ligi grup aşamasındaki kritik ikinci maçında Hollanda'nın güçlü ekiplerinden Twente'ye konuk oluyor. Galatasaray derbisinde yaşadıkları mağlubiyetten sonra yeniden ivme kazanan Fenerbahçe Avrupa'daki yolculuğuna sağlam adımlarla devam etme peşinde.
Jose Mourinho'nun öğrencileri zorlu Twente deplasmanında oyunun hem fiziksel hem de taktiksel yönlerini iyi kullanarak galibiyet arayacak. Twente Hollanda Ligi'nin en dirençli takımlarından biri olarak dikkat çekiyor. Son on lig maçında altı galibiyet, üç beraberlik ve sadece bir mağlubiyet olan Hollanda ekibi özellikle iç sahada oldukça etkili bir performans sergiliyor. Bu sezon çıktıkları altı iç saha maçında dört galibiyet, bir beraberlik ve bir de mağlubiyet aldılar. Özellikle savunma anlamında oldukça disiplinli bir yapıya sahip olan Twente bu sezon kalesinde on beş maçta sadece on gol gördü. Ancak hücum anlamında Twente'nin belli başlı sorunları var. Maç başına ortalama bir nokta dört gol buluyorlar ve yaratıcı hücum oyuncularının eksikliği bu noktada başlarına iş açabiliyor. Temsilcimizin bu maçta dört iki üç bir dizilişiyle sahaya çıkmasını bekliyoruz. İleri uçta En-Nesyri'nin tek forvet olarak görev alacağı bu düzende kanatlarda Saint-Maximin ve Tadic gibi oyuncuların hücumu desteklemesi muhtemel. Orta sahada Amrabat ve Fred ikilisinin oyunun hem savunma hem hücum yönünde takımın dengesini sağlamasını bekleyebiliriz. Özellikle Fred'in oyun kurmadaki becerisi ve Amrabat'ın savunma katkısı Sarı lacivertlerin oyunun temposunu kontrol etmesine yardımcı olacaktır. Twente'nin disiplinli savunmasını aşmak için Fenerbahçe'nin özellikle kanatlardan yapacağı ataklar kritik olacak. Saint-Maximin'in birebirdeki etkinliği, En-Nesyri'nin hava toplarındaki gücü Fenerbahçe'nin rakip savunma hattında baskı kurmasına yardımcı olabilir. Ayrıca Fenerbahçe'nin orta sahadaki pas oyunuyla rakip sahada daha fazla yerleşik bir hücum düzeni kurarak Twente'nin savunmasını açmaya çalıştığı bir oyun görebiliriz. Twente savunma yapısı itibariyle özellikle iç sahada rakiplere kolay kolay pozisyon vermeyen bir ekip. Rakibin savunmadaki disiplinini bozmadan oyun oynamaya çalıştığı düşünüldüğünde Fenerbahçe'nin kontrollü oyunu galibiyet getirebilir. Fenerbahçe'nin bu maçta dikkat etmesi gereken en önemli nokta Twente'nin savunmadan hızlıca hücuma çıkabilen oyuncuları. Hollanda ekibinin hızlı hücumlara dayalı bir oyun planı olduğundan temsilcimizin orta sahada top kayıplarına izin vermemesi kritik olacak. Ayrıca Twente'nin iç sahada agresif bir futbol oynaması Fenerbahçe'nin özellikle ilk dakikalarda oyunun kontrolünü elinde tutmasını gerektiriyor. Genel olarak Fenerbahçe bu maçta kadro kalitesi ve tecrübesiyle favori olarak öne çıkıyor. Twente deplasmanında sabırlı bir oyun ve hızlı hücumlarla skor bulmaları halinde Sarı lacivertlilerin bu sınavı başarıyla geçmeleri büyük bir ihtimal. Son olarak temsilcimiz Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi'ndeki ikinci hafta maçında Almanya'nın güçlü ekiplerinden Eintracht Frankfurt'u ağırlıyor. Siyah beyazlar son dönemdeki form grafiğiyle Avrupa sahnesinde galibiyet arayacak. Süper Lig'de ve Avrupa'da son dönemlerde yakaladığı başarılı sonuçları sürdürmek isteyen Kara Kartal bu zorlu maçı kazanarak iddiasını sürdürmeyi hedefliyor. Beşiktaş son on resmi maçında yedi galibiyet, bir mağlubiyet ve iki beraberlik alarak etkili bir performans sergiledi. Özellikle iç sahada güçlü bir görüntü çizen takım son dört iç saha maçını kazandı ve üç nokta yirmi beş gol ortalaması yakaladı. Son lig maçında Kayserispor'u üç sıfır yenen siyah beyazlar Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında Ajax'a dört sıfır mağlup olmasıyla bu maçta ilk puanlarını almak isteyecek.
Beşiktaş'ın hücum hattında Ciro Immobile takımın en skorer ismi olurken Gedson Fernandes ve Rafa Silva da gol yollarında oldukça etkili performanslar gösterdiler. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst bu maçta klasik dört iki üç bir dizilişiyle sahaya çıkacaktır. Eintracht Frankfurt Bundesliga'da iyi bir form yakalamış durumda. Oynadıkları beş maçtan dört galibiyet, bir beraberlik alarak ligde üst sıralara oynuyorlar. Takımın en skorer oyuncusu Omar Marmoush altı golle hücumda etkili bir performans sergiliyor. Alman temsilcisi dörtlü savunma kurgusunu tercih ederken bazen dört iki üç bir, bazense dört dört iki dizilişleriyle sahaya çıkıyor. Savunmada Tuta ve Robin Koch gibi oyuncular güven verirken orta sahada Mahmut Dahut ve Ellyes Skhiri ikilisinin oyun kurma becerisi takımın temposunu belirleyecektir. Beşiktaş'ın en büyük avantajı iç saha performansı ve taraftar desteği olacak. Hücumda yaratıcı oyuncuları ve orta sahada Gedson Fernandes'in yönlendirici paslarıyla Frankfurt'un savunmasını aşmaya çalışacaklar. Ancak Kara Kartallar Eintracht Frankfurt'un hızlı hücumcularına karşı dikkatli olmalı. Alman ekibi Marmoush, Ebimbe ve Ekitike gibi oyuncularıyla savunma arkasına sarkarak tehlikeli pozisyonlar yaratabilir. Bu maçta her iki takımın da savunma ve hücum dengesi kritik olacak. Beşiktaş'ın oyunu kontrollü bir şekilde oynaması ve savunmada disiplini koruması gerekecek. Frankfurt ise yüksek temposu ile oldukça baş ağrıtabilir. Gol yollarında etkili olan iki takımın maçında bol gollü bir oyun kimseyi şaşırtmayacaktır. Peki siz temsilcilerimizin Avrupa Ligi ikinci hafta maçları hakkında neler düşünüyorsunuz? Hangi kulübümüz nasıl bir sonuç ile Avrupa mesaisini sonlandıracak? Yorumlarınızı bekliyor ve temsilcilerimize başarılar diliyoruz. Burası Kısa Paslar, hoşça kalın.